Merhaba arkadaşlar, Dizi Mozi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda iki bin yirmi bir yılının yeni sezon dizisi Masumiyet dizisinin oyuncularının şaşırtan gerçek hallerini sizler için araştırdık. İyi seyirler.
Hülya Avşar.
Emral ve Celal Avşar'ın ilk çocuğu olarak Edremit'te dünyaya geldi. Anne tarafından Balıkesirli olan Avşar'ın baba tarafı Hasköy, Ardahanlıdır. Bulvar gazetesinin düzenlediği Kainat Güzellik Yarışması'nda birinci seçildi fakat evlendiği ortaya çıkınca tacı geri alındı. bin dokuz yüz seksen üç yılı Avşar'ın yaşamında dönüm noktasıydı. Fikret Hakan ve Salih Güney ile başrolü paylaştığı Haram filmi ile kariyerine başladı. Kariyerine müzik eğitimi aldıktan sonra müzikaller, altı albüm ve bir single ile devam etti. bin dokuz yüz doksan beş yılının son günlerinde yayınladığı Yarası Saklım adlı albümüyle döneme damgasını vurdu. Bu Gece Uzun Olacak adlı parçası, şarkının çıkış klibiydi. Yarası Saklım albümü bir milyondan fazla satış yaparak kariyerindeki en çok satan albümü oldu.
Hülya Avşar.
Avşar artık doksanların en çok konuşulan isimlerden biri haline gelmişti. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yayınladığı Hayat Böyle albümüyle müzik sahnesindeki yerini sağlamlaştırdı. iki bin iki yılında Söz Müzik Sezen Aksu imzalı, Yar Senin Derdin Ne, parçasını, Söz Müzik İlhan Şeşen imzalı Aşıklar Delidir albümüyle yayınladı. Gülşen imzalı Alnının Yazısı iki bin iki yılında radyolarda en çok yayınlanan şarkılardan olmuştur. İlhan Şeşen imzalı Delilerin Delisi adlı şarkısı Hülya Avşar Show'un jenerik müziği olarak klip çekilmiştir. iki bin yılında Kral T V tarafından düzenlenen yılın müzik ödüllerinde en iyi kadın şarkıcı ödülüne layık görüldü. Hülya Avşar, Günaydın'da köşe yazarlığı yaptıktan sonra, Hülya Avşar Show'u yaptı. Avşar Show aynı zamanda Türkiye'de ilk defa Uğur Aksay tarafından uygulanan on altı bölü dokuz milimetre sinematografik formattaki dijital rejili seti ile çekilen şov programı olma özelliğini taşımaktadır. Avşar, T V şovuyla aynı anda sergilediği tek kişilik tiyatro oyunundan başka, reklam filmlerinde oynadı ve Hülya adlı aylık derginin editörlüğünü yaptı. iki bin bir yılında kendi adını taşıyan Hülya Avşar By H markasını kurmuştur. Kendisinin de üzerinden çıkarmadığı siyah beyaz düz basic tişörtler web sitesi üzerinden satışa sunulmaktadır. Spora ve tenise tutkunluğuyla bilinen Avşar'ın iki bin bir yılından bu yana kendi adını taşıyan Hülya Cup tenis turnuvası düzenleyerek buradan elde ettiği gelirle eğitime destek vererek çocuklara burs ve tenis imkanı kazandırmaktadır.
Hülya Avşar, Deniz Çakır, Mehmet Aslantuğ, Serkay Tütüncü ve İlayda Alişan'ın başrollerini paylaştığı Fox T V'nin yeni dizisi Masumiyet, sosyal medyada merak konusu oldu. Dizide en dikkat çeken oyunculardan biri de Bez Bebek dizisiyle tanınan Asena Keskinci'ydi. Yağmur, yıllar önce Bez Bebek dizisinde Yağmur karakterini canlandırmıştı. Masumiyet dizisinde Hande Hancı karakterine hayat veriyor. Asena Keskinci, yirmi Eylül iki bin bir tarihinde dünyaya geldi. Yadigar, Aliye, O Kadın, Aman Annem Görmesin, Yol Arkadaşım, Hırsız Polis, Bez Bebek, Pelin ve Köstebekgiller, Dedemin Dolabı, O Kadın, Parmaklıklar Ardında, Bir Aşk Hikayesi, Aşk Tesadüfleri Sever, Bir Aşk Hikayesi ve Arap Saçısı isimli projelerin oyuncu kadrosunda yer aldı. En son iki bin on sekiz yılında yönetmenliğini Nuri Bilge Ceylan'ın üstlendiği Ahlat Ağacı isimli sinema filminde rol aldı. Hülya Avşar, Deniz Çakır, Mehmet Aslantuğ, Serkay Tütüncü ve İlayda Alişan'ın başrollerini paylaştığı Fox T V'nin yeni dizisi Masumiyet, sosyal medyada merak konusu oldu. Dizide en dikkat çeken oyunculardan biri de Bez Bebek dizisiyle tanınan Asena Keskinci'ydi. Yağmur, yıllar önce Bez Bebek dizisinde Yağmur karakterini canlandırmıştı. Masumiyet dizisinde Hande Hancı karakterine hayat veriyor. Asena Keskinci, yirmi Eylül iki bin bir tarihinde dünyaya geldi. Yadigar, Aliye, O Kadın, Aman Annem Görmesin, Yol Arkadaşım, Hırsız Polis, Bez Bebek, Pelin ve Köstebekgiller, Dedemin Dolabı, O Kadın, Parmaklıklar Ardında, Bir Aşk Hikayesi, Aşk Tesadüfleri Sever, Bir Aşk Hikayesi ve Arap Saçısı isimli projelerin oyuncu kadrosunda yer aldı. En son iki bin on sekiz yılında yönetmenliğini Nuri Bilge Ceylan'ın üstlendiği Ahlat Ağacı isimli sinema filminde rol aldı. İlayda Alişan, bin dokuz yüz doksan altı yılında İstanbul'da doğdu, Bilgi Üniversitesi Moda Tasarım bölümünde eğitimine devam etmektedir. Kariyerine reklam filmlerinde oynayarak başlayan İlayda Alişan iki bin on bir yılında Bir Çocuk Sevdim dizisi ile çıkış yapmıştır. Daha sonra Benim Adım Gültepe ve Serçe Sarayı, Bana Sevmeyi Anlat, Çukur dizilerinde rol almıştır. iki bin on dokuz ila iki bin yirmi yılları arasında Netflix orijinal dizisi Hakan, Muhafız'da Aylin karakterine hayat verdi. iki bin on dokuzda Şampiyon'un kadrosuna katıldı. iki bin yirmi bir yılında Gain'in orijinal dizisi Terapist'te Özlem karakterini canlandırıyor. Deniz Çakır, otuz bir Aralık bin dokuz yüz seksen iki tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. İlk oyunculuk deneyimi olan Kadın İsterse dizisinde Alev rolüyle dikkatleri üzerine çekti. Daha sonra Yaprak Dökümü dizisindeki Ferhunde karakteriyle başarılı bir oyunculuk sergiledi ve oldukça ses getirdi. Oyuncu, rol aldığı diziler dışında seslendirme çalışmaları yaptı ve sinema filmlerinde oynadı. iki bin on beş ila iki bin on sekiz yılları arasında başlayan Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz adlı yapımda rol alan Deniz Çakır, son olarak iki bin on dokuz yılında Vurgun adlı dizide Reyhan karakterine hayat verdi.
Mehmet Aslantuğ, yirmi beş Eylül bin dokuz yüz altmış birde çiftçi bir ailenin son çocuğu olarak doğdu. Oyunculuğa orta, lise öğrenciliği döneminde kurdukları tiyatro kulübüyle başladı. Üniversite yıllarında İktisat Oyuncuları Topluluğu, deneysel sahneyle oyunculuğuna devam etti. bin dokuz yüz seksen beş yılında, İktisat Fakültesini bırakarak profesyonel oldu. bin dokuz yüz seksen beş doksan beş yılları arasındaki on yıl hem aktör olarak çalıştı, hem de içerik ve teknik üretimle ilgili sektörün altyapısıyla ilgili çalışmalara katıldı.
Deniz Işın yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz doksan iki İzmir doğumlu olan Deniz Işın, Ege Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra Ege Üniversitesi Malzeme Bilimi ve Mühendisliğinde yüksek lisansını tamamladı ve İstanbul'a taşındı. Bu süreçte Sahnetozu Tiyatrosu'nda iki sene İzmir'de, bir sene de İstanbul'da eğitim aldı ve bu süreçte, iki bin on yedide Lysistrata oyununda Lysistrata, iki bin on sekizde You Can't Take It With You oyununda Alice karakterini canlandırdı. Aynı zamanda, reklam filmlerinde rol alan Işın, Fox'ta yayınlanan Her Yerde Sen dizisinde Merve karakterine hayat verdi, daha sonra İyi Günde Kötü Günde dizisinde yer aldı ve son olarak Sefir'in Kızı projesinde Sahra karakterine hayat veren Deniz Işın, Murat Boz'un Gece isimli video klibinde de yer almaktadır. Masumiyet dizisinde İrem karakterini canlandırıyor. Kimya Gökçe Aytaç yirmi beş Ocak bin dokuz yüz doksan doğumludur. Kocaeli Üniversitesi Bilgisayar Programlama Bölümünde okurken oyunculuk eğitimlerine başlamıştır. Craft Atölye'de temel oyunculuk eğitimini aldıktan sonra diyalog anlatım ve iletişimde profesyonel oyunculuk eğitimini tamamlamış ve oyunculuk kariyerine başlamıştır. İlk televizyon dizisi iki bin beş yılında Misi dizisi olup, iki bin on beş yılında İstanbul Komedi Tiyatrosu'nun bünyesine katılıp çeşitli oyunlarında rol almıştır. İki Yalancı, Kertenkele, Medcezir, Erkenci Kuş oynadığı diziler arasındadır. Son projesi Bay Yanlış dizisinde İrem karakterine hayat vermiştir. Şimdilerde Tiyatro Yeditepe bünyesi altında Etekler ve Pantolonlar oyununda kariyer hayatına devam etmektedir. Gizem Ergün, on dokuz Ağustos bin dokuz yüz doksan beş yılında Mardin'de doğdu, öğrenim hayatına İstanbul'da devam etti, iki bin on üç yılında Yeditepe Üniversitesi'nin tiyatro bölümünü kazandı, okurken bir yandan dizi projelerinde yer alan Gizem Ergün iki bin on sekiz yılında mezun oldu, rol aldığı diziler, Umuda Kelepçe Vurulmaz, Payitaht Abdülhamit, Siyah İnci, Darısı Başımıza ve Çukur'dur. iki bin on sekiz yılında ise Das Das'ta Zengin Mutfağı adlı oyunda oynamaya başladı ve oynamaya halen devam etmektedir.
Sevgi Temel Mardinlidir. İlkokul dönemlerinde tiyatro oyunlarında yer alarak oyunculuğa olan ilgisini keşfeden oyuncu, hayatına Ankara Devlet Konservatuvarı ile devam etmiştir. Mezun olduktan sonraki Ankara Devlet Tiyatrolarında ilk profesyonel oyununu oynayan Sevgi Temel, terörist oyununda İblis'i oynayarak güzel bir başlangıç yapmıştır. Ardından ilk kamera önü deneyimini Ankara'da, Sevdim Seni Bir Kere'de, Berçin karakteriyle yapan Sevgi Temel, İstanbul'a yerleştikten sonra Türkan Hanım'ın Konağı dizisinde ana kest'te oynamıştır. Sevgi Temel Masumiyet dizisinde Burçak karakterini canlandırıyor.